Mutabakat metinleri nihai metinler değil. Alt başlıklarının oluşturulabileceği ve o başlıkların her birinin oturulup kitaplar boyunca yönetmeliğe, çalışmaya, yasaya dönüşeceği başlıklar. Tarıma başlarken bakanlığın isminin değiştirileceğini, Tarım ve Gıda Güvenliği Bakanlığı olacağını biliyoruz. Çünkü bizim bir gıda güvenliğimiz, bir gıda geleceğimiz yok. Çünkü dünyada gıdaya hükmeden ulusların stratejik uluslar olacağını, gıdanın artık önümüzdeki süreçte hem de iyi gıdanın silahlardan daha önemli stratejik bir malzeme olacağını gördük. Dünya öyle bir yere evriliyor ki bunu okuyabilmek, buna akıl yormak ve bunu öngörebilmek gerekiyor. Bunun için de ortak aklı egemen kılmak gerekiyor. Mesela çok basit bir örnek vermek istiyorum. Pandemi sürecinin olabileceğini öngörüyor muydu bizim yönetenler? Yok. Buna hazırlıklı uluslar vardı. Krize hazırlıklı uluslar vardı. Pandemi böyle bir sağlık problemi olacak vesaire diye değil. Her türlü olasılığa hazır uluslar vardı. Biz örneğin taşımada konteyner bulamadık. Deniz taşımalarında konteyner bulamadık. Deniz aşırı ülkelere mal gönderemedik ya da oradan mal getiremedik. O zaman ne oldu? Konteyner gemisini elinde bulunduran uluslar stratejik olarak bu krizi fırsata çevirmiş oldular. Türkiye'nin böyle bir boşluğu olduğunu gördük biz bu krizde ama kaçırdık o fırsatı. İnanılmaz büyüyebilirdik, sıçrama yapabilirdik. Konteyner arzındaki eksiklikten kaynaklı olarak bizim ihracatçımız büyüyemedi o dönemde. Mal gönderemedi çünkü. Gıda da öyle. Gıda güvenliği sadece böyle sağlıklı gıda olarak değil, gıda arzında güvenlik de önemli. İyi gıdanın dünyada elimizde bir üstünlük olarak bulundurabileceğimizi biliyoruz. Tarıma bakarken de bu nazardan bakmak gerekiyor. Geçtiğimiz dönemde seçimden bir yıl önce ben Bayındır'daydım. Bayındır'da bir özel mezbahada günlük 400'e varan süt ineği kesiliyordu. Burada ekranlara çıktığımda bangır bangır konuştum. Burada konuştuğum gibi süt inekleri kasaba gidiyor, bıçak altına gidiyor. Bu doğru değil. Önümüzdeki süreçte evlatlarımıza verecek süte para yetiremeyeceğiz diye. Bugün pazarda bakıyorum peynir 200-215 liralara peynirler çıkmaya başlamış. Şarküteride bunlar 300 liraları bulan peynirler halinde karşımızda. Nedeni plansız üretim. Bu ülkenin toprakları iyi. Bu ülkede çiftçinin bir üretme çalışma kültürü var. Bu ülkede her türlü iklime sahip üretme kültürü de var, insan kaynağı da var. Sadece planlayacaksın, sadece çiftçiyi mağdur etmeyip topraklara küstürmeyerek bu ülkeyi kalkındırabiliriz. Biz şunu biliyoruz. Türkiye'nin, ülkemizin kırsalını, milletimizin çiftçisini kalkındırmadan bu ülkeyi kalkındırmak, tam anlamıyla kalkındırmak mümkün değil. Kırsalı kalkındıracağız. Kırsalla ilgili özel projelerle geliyor. Örneğin köy tüzel kişilikleri yeniden hayatımıza gelecek.